Ee, çekirdekten ceviz yetiştirdik. Onları e, torbaya alacağız. Fidan paketi dediğimiz şey alacağız. Oğlum yardım ediyor. Görüyorsunuz. Ağaç yaşken eğilir dedikleri bu olması gerek. Gördüğünü taklit ediyor. Buradan götürdüğünü döktü bu sefer. O yüzden bu sefer o tersine yapıyoruz. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar fidanları, cevizlerimizi cevizken tohumdan yetiştirdik. Şu an şu şekilde oldular. Gündüz çok sıcak olduğu için akşam serinliğine bıraktık bu işi. Görüyorsunuz. Bu özellikle bunun üzerinde değinmek istiyorum. Bu pikan cevizi. Bir tane denemelik aldım. Elmalı da yetişir mi yetişmez mi onun için. Bunu büyütüp özellikle bunu bahçeye dikeceğim. Sonucunu göreceğiz. Bu şekilde on beş tane yakın şekilde on beş tane yakın cevizlerimiz var. Torbalarımızı diplerini hazırladık şu an. Şöyle görüyorsunuz. Ee, şimdi saksıdaki cevizlerimizi, fide, fidanlarımızı sökeceğiz. Ee, torbalara yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar. Ee, bu pikan cevizimiz e, kök gelişimini görüyorsunuz da en alta kadar çıkmış. Şu an yeni torbaya alacağız bunu. Evet, şu an torbaya al, alma işlemini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Orman araziden doldurup geldik. Ee, çobanların da var gittiği bir yerden. Yani şu an iyi yanmış hayvan gübresiyle ve çok güzel bir toprak. Arkadaşlar ilk fidanımızı diktik. Diğerlerine devam edeceğiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün fidanlarımızı toprağa buluşturacağız. En sonunda buluşturduktan sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kök gelişimini görüyorsunuz. Büyük ihtimalle saçak kök, ana kök dediğimiz şu yan köklerle kökler sağlıklı, gayet sağlıklı fidanlarımız. Şöyle görüyorsunuz.
Dün akşam üzeri fidanlarımızı torbalara alma işi biraz uzun sürdü. Bu süreçte de hava kararınca, malum Antalya'nın en sıcak günlerini yaşadığımız için Mayıs ayının seksen dokuz yılın en sıcak aylarından biri. Dün kırk iki dereceyi gördük. Hatta bazı arkadaşlar arabalarında kırk sekiz dereceyi bile gördüğünü fotoğraflamışlar. O yüzden akşam yapalım demiştik. Havada kararınca son halini sizlerle paylaşamamıştık. Dün akşam üzeri ne yaptık? E, fidanlarımızı torbalara aktardık. Can sularını verdik. Şu an şöyle şekildeler. Toplamda on sekiz tane fidanımız oldu. İnşallah burada gelişimin daha da güzel olacağını düşünüyoruz. E, toprak güzel bir toprak, dinlenmiş bir toprak. Ormandan toplayıp geldik. Ormanın çamların altından posalı. Ve orada bir e, tanıdık bir abimiz vardı. Ondan da üç dört kürek de yağ, çok güzel yanmış bir hayvan gübresi aldık. Toprağımızı onunla karıştırdık. E, dün akşam üzeri saksılardan torbalara geçirmiştik. Şöyle görüyorsunuz. Ben bir on beş kadar demiştim ama on sekiz tane çıktı. Ee, çünkü yirmi beş taneyle yirmi beş kadar ceviz dikmiştim. Görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş tanesi köklenmemiş yani. Çekirdekten ceviz yetiştirdik arkadaşlar. Bunlar biraz daha boylar, boylandığında büyük ihtimalle seneye artık şöyle görüyorsunuz. Bu şekilde. Bunlardakiler daha ufak, bu saksıdakiler. Bunlar da birkaç güne iyice tam baş gösterecektir. Şu an az bir şey var. Ama şu şekilde arkadaşlar. Ee, bu cevizleri Şubat ayında, Şubat'ın başı gibi, Şubat'ın herhalde sanırım ortasında mı ne, bir on gün suda beklettikten sonra toprakla buluşturmuştuk. Hatta görüyorsunuz çift baş göstermiş. Bu şekilde fidanlarımız şu an gelişimi güzel gözüküyor. Ee, bakacağız nasıl olacak. Sonra bunların aşılamasını da yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.